Ben şimdi uzakta hasret içindeyim sen yoksun yanımda hayalindeyim Anlatmadın ki bana derdini söylemedin ki nereden bileyim yüreğin ince ince mı gözlerin gizli gizli ağlamadı mı bana da söyle bana da söyle bana da söyle ben de bileyim yüreğin ince ince sızlamadı mı gözlerin gizli gizli ağlamadı mı bana da söyle bana da söyle bana da söyle ben de bileyim